Arkadaşlar selamlar, selamlar, selamlar. Ben dayanamadım. Ee, biliyorsunuz önceki videomda zaten yine gitmiştim e, Rohingya mülteci kampına. Bir kere daha gitmek istedim çünkü e, çocuklar çok mutlu etti beni. Onları bir daha böyle bir e, yüzlerini güldürmek istedim. Bu sefer çok daha fazla çikolata aldım. Bir kaç tane aldım ya? <laughs> Bayağı bir aldım. Yani herhalde bir üç yüz, bir sekiz yüz tane falan galiba çikolata, şeker bir şeyler aldım. Yani zaten çocuktan bol bir şey yok orada. Yani gideceğim, çocuklara hediyeler vereceğim, çikolatalar vereceğim. En azından ikinci defa hem onlar mutlu olmuş olacak hem de ben mutlu olmuş olacağım. Ee, hem de e, ailelere, yani eğer izin alabilirsem onlardan evlerine de girmek istiyorum. Evlerini de tam olarak görmek istiyorum. Ee, bakalım neler olacak. Şimdi geldim kampa. Ee, tekrardan çocukları sevindirmeye başlayabiliriz. You know English?
Yes, English.
Yes?
Yes.
What's your name?
My name is Mustafa.
Mustafa?
Yes.
Yes. Ah.
Where are you living? What?
Huh?
How are you living?
Where?
How are you living?
Turkey. Anlamadım ki. Gel. Gel. Sen de gel. Sana iki tane verdim. Sana iki tane verdim. <laughs> Gel sen de al. Al al. Çikolata. Al. Gel. Buyur. Ona verdik ya. Sana vermedik mi? Gel. <laughs> Asker geldi yanıma. Nerelisin sen dedi. Tatlı eleman ama. Türk'üm falan dedim. Ha okey okey tamam dedi. Git dedi. <laughs> Çocuklar da yine geliyor arkamdan. Hello.
Hi.
Hi. <laughs> Gel. <laughs> Sen de al.
Sandal, boleh. Sandal.
Sen de al.
Sandal.
Gel sen de al.
Eh, sandal.
Yes. <laughs> Gel. Gel. Aferin.
Bye bye.
Bye bye.
Sandal.
Gel. Tamam. Gel. Gel. Tamam bitti. Vereceğiz, hepinize vereceğiz de. Hepsini burada bitirmeyelim şekerleri. Ney? Ne? Bye bye. <laughs>
Your security problem?
Yeah, security see me is no problem.
No problem.
Yeah, soldiers no problem.
Security
Yeah, see me, no problem.
problem.
Have you any Bengali person with you?
No, just me.
You are alone?
Yeah, hello, yeah.
Pasaport gitti. Pasaporta ne yapacaksın ki?
Sir জিজ্ঞাসা করেন তো by air আসছে
হুম, অবশ্যই তো ইয়া।
Uh, why your picture?
কি Dhaka Airport?
Oh, there
Sir, we are from special branch. We have legal authority for
Ah, okay.
checking your passport and visa.
Okay. Uh, it's a no need visa because it's a special passport. No need visa.
Special. Yes.
Yeah, ninety days, no problem.
no no visa on arrival,
Oh,
Huh?
visa on arrival. Boa মানে
Okay.
go to Europe or America. This is Bangladesh and Rohingya area. But you should be careful all time.
Okay, no problem. No, okay, no problem for me.
<laughs> Okay. You tell me no problem, but I think you have, I think problem.
Yes, no problem. Because I am Muslim. Rohingyas Muslim.
Okay. I also Muslim,
Yeah.
but you are foreigner. If you fall in any trouble,
Yeah, okay, okay, I know, I know. Ee, şimdi bana şey izin vermediler e, girmeme içeriye. Çünkü iznin yok dediler ki dün gelmiştim, gayet rahat girebilmiştim aslında.
hey,
Ee, bye bye. Ee, işte şimdi beni izin merkezine götürüyor. Ee, izin almam gerekiyormuş. Sen yabancısın, bu işte senin için problem olmayabilir ama bizim için büyük problem. İşte bizim için bu tehlike falan dedi. Anlamadım yani. Şimdi öyle gidiyoruz. Yarım saat yürüyoruz. Bir yere gidiyoruz. Bilmiyorum nereye gittiğimizi. C R C, C S C öyle bir şey dedi polis. Adam burada polismiş. Yani şey, e, buradaki Bangladeş polisiymiş. Dedektiflik bürosu falan öyle bir şey dedi. Tam anlamadım. Ee, sana dedi burada bir şey olursa dedi ben de işimi kaybederim dedi. Dedim sorun yok, hani bir şey olmaz falan. Hayır ben dedi bu sorumluluğu alamam dedi. İşte sen benim kardeşimsin, işte ben senin kardeşinim, sen Müslümansın, ben Müslümanım. Ee, sana bir şey olsun istemem dedi. Ee, şimdi eğer izin alabilirsem tekrar gireceğim içeriye. Ee, ve büyük ihtimalle yanıma bir tane asker verecekler. Ee, ben istemiyorum bunu ama o zorunlu kılıyor yani. İzin alamadan giremeyeceğimi söyledi. O yüzden e, beni kampın çıkışına kadar getirdi. Şimdi e, sana yardım edeceğim dedi. O kadar çikolata almışsın dedi. E, başka bir yere götürüyor beni. Yani Rohingyalıların hani kamp dışında olduğu bir yere götürüyor. Yani sırf çocuklara yardım edebileyim diye.
Everybody are Rohingya, everybody.
Herkes zaten burada Rohingyalı dedi. Ee, bakalım yani kamp dışında nereye gidiyoruz bilmiyorum ama çok istemiştim ya. Bize Allah'tan dün girebildik de şansımızı zorlamamak lazımmış. Bir kere girdin, ikinciyi deneme.
Uncle, আসসালামু আলাইকুম। পাগল নাকি? বুঝলাম না। উনি হচ্ছে তুর্কি থেকে আসছে, উনি বাচ্চাদের থেকে চকলেট খাওয়াচ্ছিল।
Anlamadım ne dedikleri, bilmiyorum. Yani hiç fikrim yok.
Sir আসতে পারি?
So uh, now,
Because uh, it's our security
Chocolate.
uh, yeah, chocolates.
system.
I have one thousand chocolate yeah, for children.
উনি বলতেছে আমি কতগুলো চকলেট আনছি, এগুলা কি করবো?
Yeah, maybe you come with me and go just um, your children and come back.
Chocolate finished, you come back.
Yes, yes, yeah, yeah, yeah.
Sure.
Just chocolate.
তাইলে
যারা আছে কিছু দিয়ে দেই, দিয়ে দেখ সঙ্গে চলে যায়।
এইটা একটা কাজ করতে পারেন, নাহলে আপনি একটু সাথে দেখলে যে স্কুল টুল যে কটা আছে, হ্যাঁ, ওটা হয়ে যাবে।
এখন স্যার ভিতরে গেলে তো ওনার ক্যামেরা ট্যামেরা নিয়ে গেলে আবার প্রেসার আসবে।
হ্যাঁ, একটা তখন আমরা না ভালো কাজ করতাম।
ঠিক আছে,
Okay.
তাহলে আপনি okay,
ঠিক আছে।
Okay, thank you so much.
fine, you go.
Yeah, thanks so much. Tamam, şimdi en azından. Okey, okey. Anladım artık, ben de öğrendim şimdi dilini. Şimdi çikolata dağıtacağım. Ee, sonra çıkartacaklar beni buradan. Daha fazla kalmama izin vermiyorlar. Bu C N R C C mi? Tam anlamadım. O ofisteki kadın işte, az önce o sesleri duyduğunuz kadın. Come. Hello. Heh. <laughs> What? Gel. Gel. Sen de al. You want? <laughs> Yes. Yeah. <laughs> Ya bugün e, istediğim şey aslında evlerine kadar girmek. Hani dün de bakmıştık önceki videoda aslında. Onu da şuraya bir yere bırakırım. Ee, ama illa Cox Pazar'a gidip izin almam gerektiğini söylediler. Dün girebildim, <laughs> bugün giremiyorum. Çünkü bugün polise denk geldik. Yakalandık. Polisten kaçın. Ee, öyle bir durum oldu. İşte o yüzden şimdi buradaki e, çikolatalar, şekerler bitene kadar yani bir bayağı var. beş yüz tane falan var galiba. beş yüz tane, bin tane tam hatırlamıyorum. Heh, gel. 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 Allah düştü.
পালাইতে দুষ্ট বিয়াদব লইতে জানে না।
<laughs> What's your name?
এটা সুগা দিই। My name is Shafi
Shofi. You?
Abu Bakr. My name is Abu Bakr.
Abu Bokus. Shofi. You?
My name is Junaid.
Ne?
My name is Junaid.
Cüneyt. Cüneyt. <laughs> Gel. Al. Sen de al.
Çok güler yüzlüler ama ya bak polisler. Yani adam sadece görevlerini yapıyorlar. Ee, selamünaleyküm. Sana da vereyim gel dayı, sen de mi istiyorsun? <laughs> Yes. <laughs> Ee, çok tatlılar, çok sevdim. Ee, gerçekten çok sevdim. Bir dahakine buraya geldiğimde izin alarak geleceğim. Söz veriyorum. Söz. Gel buraya. Al bunu. <laughs> Zaten sen yiyormuşsun ama. Okey. Gel. Ah. Gel sana da vereyim dur. Ah sana vermedim. <laughs> Hello. Gel. Sana da vereyim dayı. Gel.
জানো জানো।
Tamam dur. No. No fight. No fight. No fight. Tamam dur. No fight. No. No. Gel. Allah sizin tipinizi yerim. Dur al. Tamam no no no. No fight.
একবার লই দেখবেন, একবার না লইস।
Gel.
বাড়ানো লইতো।
এই এই যা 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 যা, গো গো গো,
ভাইয়া কি করা?
Gel.
যাও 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 যাও।
Kızlara vereyim biraz. Okay wait wait. Vereceğim, hepinize vereceğim.
Video করেন, video.
Al. Ne? Gel. Gel. Dur oğlum dur. <laughs> Tamam dur. Tamam dur wait. Gel. Tamam dur. Vereceğim dur. Kızdırma beni. Tut. Tut. Ah. <laughs> Al.
Two piece, two piece.
Tut please. Al. Al. Okay.
Up, up, up.
<laughs> Dayılar ya. Heh, come. Gidelim oraya bir de. Hepsi altmış yaşındaki dayı bile istiyor. Çok tatlılar ya. Efsane tatlılar. Canınızı yerim. Çok mutlu oluyorum ya.
Two piece give me, two piece.
Two piece. Al two piece.
দুজন দুয়ার আছে, দুজন দুয়ার।
<laughs> Kaçma oğlum. Al al çikolata. Chocolate gel.
যাবে
Gel gel. Gel. <laughs>
হ্যালো ভাই, দুজন দুয়ার আমি তাই
Al dayı.
পাঁচশো তিন।
পাঁচশত পাঁচশত।
Şu teyzeye vereceğim. Bu yaptığım para yardımı da arkadaşlar bu arada. Benim bir abim var e, Furkan diye. Selamünaleyküm.
How much money take him?
beş yüz. Ee, o verdi bana. O hesabıma gönderdi. Ben yardım yapıyorum öyle işte.
Hello.
Okey.
Okay, okay.
Böyle bu tarz insan yani hepsine verebilirim ama bu tarz insanlara vermek daha iyi. Hello. Hello. <laughs>
Not going to see, not going to.
Uh, yeah, yeah, yeah. Um, ha, elleriyle anlamadım tam ne yaptığını.
I see you, you, you.
Sana da vereyim. Gel dayı. Sana da vereyim.
Is that okay?
Okey.
Okay, okay. Not very.
Ee, tekrar dediğim gibi bu e, bizim Furkan abinin e, yaptığı bir yardım. Bana para gönderdi. Ben de onun verdiği paralarla hem çikolata aldım.
It's the money not giving.
Ha?
It's the money not giving. The up. Understand?
Ee, Okey. Ee, işte onun verdiği paraları hem böyle çikolata aldım hem de böyle maddi yardım da işte ne kadar ne işlerine yarayacaksa bilmiyorum. beş yüz taka yani. Çok bir değeri yok ama e, işte belki ne bileyim iki üç günlük, beş günlük yemek parası çıkar, bilmiyorum. Bilmiyorum kaç günlük yemek parası çıkar. Bak. Ha. <laughs> Dur. Wait.
Wait, wait.
Wait. Bekle. No, wait. Da okey, okey, okey. Kaldırma çocuğu öyle. Gel. Okay, I give you, you.
Hey, hey, hey,
Okay.
hey, dibo, dibo, dibo. Wait, wait, wait.
Heh. Dağıt, dağıt. Tamam, aferin. Güzel. Dur. Vurma. No, no, no fight. Ha, sen ne mi istiyorsun? <laughs> Al teyzem. Abi, zaten, zaten benim İngilizcem çok iyi değil. Bir de onların hiç yok. Ne konuşacağım, ne diyeceğim, nasıl anlatacağım şu derdimi? Ne yapıyorsun? Hello. <laughs> Bitmiyor çikolata. Ah. Okay, no fight. No, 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 no.
Hey, no fight, eh,
No fight. No fight. Kavga etmeyin. Tamam. Tamam. Ben size verdim ya. Ben sana vermedim, gel. Sana vereyim. Finish. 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 Geliyorum, geliyorum. Dayı gelebilsem bir geleceğim zaten. Pasaportumu düşürmeyeyim. Telefonu falan düşürmeyeyim de. Pasaport, telefon, cüzdan. Ha tamam. Düşürürüm düşürürüm bir daha bulamam burada. Selamünaleyküm. Bak burada bak, yani tavuklar burada oynuyor. Burada işte ne bir şeyler yiyorlar. Bunu yiyorlar, sonra o, o tavuğu yiyorlar. Ee, horozu yiyorlar her neyse. Ee, tam pislikten, yani şuradaki pislikten e, su gidemiyor. Yani pislikten dolayı bildiğin su kalmış orada. Tabakalaşmış orası. İlerlemiyor daha fazla su. Ve yağmur yağdığında da e, Zaten burası taşınca normalde olan, normalde bir hastalık riski var. O risk herhalde bir yüz katına falan çıkıyordur. Çok fazla sinek var etrafta. <clears throat> Gerçekten çok fazla. Hey! Şşt! Gel. Şşt! Ah! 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 <laughs> Come. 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 <laughs> Come. Ah. <laughs> Bu Sanaka. You love Sanaka? Huh? Huh? <laughs> Huh. <laughs>
Ula badam. Ula ula. E futu.
Gözlere bak.
Futu.
Futu. What's futu? What is futu?
Hey, who are uh, small?
Small child.
A small child. Who are products?
Ah, okay.
Yeah, a small Putu.
Bak bak.
Yeah, that is our centers.
Hı hı.
Yeah.
You're a teacher.
Yeah.
Ha, öğretmenmiş.
Four teachers, one's English teachers, one's Math Bangla.
Which one is you?
Yeah, Burma English. Yeah.
Which one lan?
This is the classrooms. But but children are sitting by courtly, but here's no uh, free space for build center.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeah. This one is our center.
Hmm, burası öğretmenlerin odası.
This is yeah.
Öğretmenler burada, yani bu çocuklar buranın öğretmenleri. And how old are you?
Have a seat. I'm uh, twenty years old.
Twenty.
Yeah.
Maybe? Çocuk yirmi yaşındaymış, hiç belli olmuyor. Okay, okay.
Okay, have a seat. No, no problem.
No. Ha, şöyle göstereyim.
Yeah. This one is the classrooms. Another here's also this one, this one's, and others one is to outside.
Tahtaları. Ha, okay.
Okay, come. But this is also house.
House, yeah, yeah, yeah.
<laughs> We also make a classroom. When uh, once the students uh, leaves from the class, that times for <laughs> we go to there for shoe <laughs> for line.
Yani hem hem ev hem sınıf. <laughs> Okay.
Uh, this one is this one is my mother.
Selamünaleyküm. Your mother?
Yeah.
Ah, selamünaleyküm.
Yeah, this one is also classroom, but it is so narrow <laughs> by lacking place.
<laughs>
<laughs> Yeah, this one's also classroom. We also, a few days ago, we also decorated it. Looks as a beautiful.
Yeah.
Also,
Dayı uyuyor. Dayı uyu. <laughs>
line.
Your father?
Yeah, yeah, father.
No? Bak babası uyuyor. <laughs> Hey. Hello. <laughs>
So, and so I would like to request uh, to international media and uh, and uh, Turkey, Turkish government uh, to have a scholarship for our refugee children who have passed S S C, J S C, and intermediate, and events who have passed already varsity. They have not any opportunity to go anywhere. So if, uh, if the Turkish government uh, help us and if they give us, uh, opportunity, uh, to have a scholarship, I mean, it will be the best benefit and advantage for the most persecuted Rohingya refugee of Myanmar who are living here for three decades in Bangladesh refugee camp, and, uh, their life is totally in darkness and there isn't any opportunity for them. Ah, so just, uh, it is a matter of great sorrow that we cannot acquire higher education outside of the camp. So here are the, some learning centers and private centers. So we are teaching them by hardly. So we want to have, uh, some support from the don-, donors of Turkey, as we can develop our nation, uh, and, uh, ha-, and however we can, uh, uh, however we can develop and, uh, overcome the different kinds of crises around the world. Thank you very much. Uh, my speech is over.
Arkadaşlar şimdi e, çıktım içeriden. Hani, e, Amir Hüseyin'in söylediklerini duydunuz, istediklerini duydunuz. E, ben e, beni aradığında bugün e, numarası bana ulaştığında yani ulaşabilirsin inşallah. Bu videonun da altına yazacağım onun telefon numarasını ve mail adresini. Ee, ona WhatsApp üzerinden ulaşıp ne yapmanız gerektiğini sorabilirsiniz. Nasıl yardım edebileceğini sorabilirsiniz. Ayrıca e, bu konuda e, zaten videoda söylüyor kendisi, hani Türkiye'yi sevdiğini ve e, Erdoğan'ı sevdiğini, Erdoğan, Tayyip Erdoğan iyi bir insan olduğunu vesaire. E, bu konuda eğer aramızda, beni izleyenler arasında böyle üst kademelere ulaşabilen birisi varsa lütfen e, ulaşsın ve bu videoyu izletsin. Ee, izletsin yani ve mümkünse de buraya yardım etsin. Adamın istediği para falan değil, sadece çocuklar için yardım istiyor. Çocuklara kitap istiyor. Burası mosque.
Is the mosque. Yeah, mosque.
Ha.
Yeah. Uh,
İçeride evet şu an.
Bilmiyorum, anlamadım yani, ezan da okunmuyor. Heh, Kur'an Kur'an okuyorlar. Ee, böyle işte arkadaşlar. Yani çocuklarla başladığımız video böyle bitti. Zaten böyle olması gerekiyordu. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için videomu. Ee, umarım size az da olsa bir dokunabilmişimdir. Ee, buraları gösterebilmişimdir. Ben artık e, kamptan ayrılıyorum. Çünkü artık bir daha gelemem buraya. İznim olmadığı için iki defa kaçak girdim. Bir daha giremem. Ee, böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz e, like tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.